Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri.
Ben de oldum.
Bugün sizlere GTA San Andreas'ta kapışıyoruz.
Evet, kapışacağız ama ben oyunu açmayı unuttum. Kuralları anlat, amacı anlat.
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Kurallar: bir kere söm yazma hakkımız var. Sadece bir kere. Peşine takabildiğin kadar polis takıyorsun. Amaç bu.
Amaç bu.
İlk önce ben oynuyorum.
Tamam. Başlat, kulaklığı tak.
Henüz daha Fraps'ten şey yapmadım.
Tamam.
Başlatmadım. Ve hayır.
Başladım. Kanka yalnız.
Evet, koca ayak mod yüklüydü.
Aynen.
Evet, koca ayak mod diyor. Oo, bir sürü silah var. Tamam, hemen şuradan başlatalım. Hop güm. Tamam.
Tamam. Oraya göre ayarlarsın artık hop güm dedim.
Onu hallederiz.
Tamam.
Sen rahat olsana.
Yalnız nasıl skinsiz?
<clears throat>
Biz kulaklığı tak ya.
Hayır, kulaklık takmak istemiyorum. Takacaksan sen tak.
Tamam, ben takarım. Ben önce sınır kapım ya.
Evet.
Ben kapayım.
Kap. Ama hemen gidip kendimin peşime polis takmalıyım. Polisi nereden takacağız?
Bu ne ya?
Ama buradan çıkış yolu nerede?
Ne?
Çıkış yolu nerede? Ha, buldum.
Orada.
Tamam dur, tekstür yüklenme. Tamam.
GTA'da da oluyor ya 5'te.
<clears throat> Polis nasıl takacağım ben şimdi peşime, dur. Onu hesaplayayım. Aa, polis.
Kanka çarp direkt ona, çarp.
Onu ben halledeceğim.
Kanka roleplay gibi oyna.
Evet. Lan. Herif manyak çıkıyor değil mi?
Bir kere SOM yazma hakkımız var. O kadar.
Başka da yok. Anam. Lan şerefsiz. Hayır. Kabul etmem ki. Hayır, bunu saymıyorum.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Daha takamadım ki peşime polis. Adam gel, onun yüzünden öldüm.
Tam iki hakkımız var o zaman.
Hayır, tek hakkımız.
Oğuzhan yapma.
Tek, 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 tek,
Yapma. Yapma. Çift. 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 Çift.
tek, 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 tek,
Tek. Ay. Neyse. Burada yarım saat bekledim.
Devam. Evet, hemen peşime polis takmalıyım ki polis geçiyor. Uzun YMW. Lan uzun YMW sana.
Ben unuttum silah şifresini la. Ben direkt New Game'den başlayacağım.
Tabii ki de.
Bir kere yani.
Hayır, New Game'den başlama.
Daha da yazamıyorsun.
Hayır oğlum, zırhım yoktu. Zırhsız başladım. Bunun yanında iki tane de silah şifresi var. İki tane de şifre yazma hakkımız var SOM'un yanında. Ben birinciyi NCSG olarak kullanıyorum.
Anne.
İkinciyi de WANRLTV olarak kullanıyorum. Tabii ki de Bagovix yasak. O polisi uyandırırsan ölürsün.
Yok mu lan da? Yok mu oğlum?
Ben de bunu işte GTA 5'te denedim. Sonra videoyu sildim. 5 yıldızlı aranmam. Belki de bundan önce çekilip atarım ya, belli olmaz. Bakalım hangimiz daha iyi. İstersen kanka şey yapalım. Sen de şu an GTA San Andreas çekiyoruz ya.
Hı.
Yarın da ben de GTA 5'ini yaparız.
Olur.
Hangimiz daha iyi bakarız. Ya sen GTA 5'te öldürürsün ya.
Hey be. Dur silah değiştirelim de hep aynı silah kullanıyor demesinler. Hani o polis helikopteri nerede? Alırım aklını. Umarım şu an kilitlenmiştir. Düşme üzerime düşme, can lazım. Helalsin. Uf, headshot. Za. Sen de bir git ya. 4 yıldız direniyorum.
Ambulans üflüyor ya. Kaçmak var mı?
Bak.
Tamam.
Ölüyorken kaçarsın yani.
Yo. Polisleri peşime takarım. Sonra koyarım yola. Sonra hepsini toplarım.
Hala bir SOM yazma hakkım var. Aa, kana bak ne kadar güzel.
Neden? İki kere mi SOM yazma hakkımız var?
Hayır, bir tane yazma hakkım var. Oyunun başında zırhım yok diye ben SOM yazdım.
Ha, anladım. Anladım hocam.
Anladım. Ama öldü. Sen de sıkma, çok can alıyorsun ya. Kaçla. Kaçamıyorum. Ha, oradakilerin hepsi öldü. Lan manyağa bak. Herif manyak çıktı Rıza baba. Bunlar rahatsız ya. Anam. Bu da manyak çıktı. Sıkma, can lazım. Hala zırhım var. Ama bak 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 şimdi bak bak ben ne yapacağım, bak bak izle. Hesoyam yazmıyor.
Derken?
SWAT aracına bindiğinde sana zırh veriyor.
He.
Valla.
Kalk git ya.
Ama bir kere bindiğinde veriyor.
Vay arkadaş.
Lan herifler manyak çıktı Rıza. Rıza baba. Rıza. Oğlum şuna odaklasın. Sıkma gözünü seveyim. Bayıl. Sen de ne yapıyorsun elinde pistolle? Patlama. Çok fena oynarım ben.
Hayır. Şuna bir odaklar mısın? Şuna bir odaklan. Bunların üstünde var mı? Varmış. Sen de öl. Neyse sen de öl. Aa, ölmedim mi?
Yok.
Öldü mü? Öldü.
Şeye odaklandı ya. Yerdeki araba.
Anam ölüyorum. Ölme. Arkadaki sıktı ya. Pesoyam hakkım da vardı ya.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yeniden niye başlıyor?
Böyle daha iyi alana geliyor.
Tamam.
Heh, burada başlaması güzel. Şimdi sıra bende. Evet. Şimdi can alacağız. Can alacağız dedim yani adamın amlarına koyacağız onların. Fakat koşsan oğlum.
Kaleş.
Kaleş.
Kaleşnikov.
Tear gas. What the fuck?
Hayır, minigun almak yok.
Tamam, minigun almayacağım.
Minigun alırsan.
Fotoğraf makinesi aldım.
Aa, tekstürü bozulmuş la şeyin. Ama seri.
Güzel bir gündü foto. Şey gibi Michael olsa şimdi.
Direkt Rocketman yaz da öyle git.
Rocketman. Şimdi o hileye girer kardeş.
Rocketman. Tamam, izin veriyorum.
Şey paraşüt hilesi ne?
A, I, Y, W, A, I. Dur bekle. Ben yazayım. A.
Oğlum dur şundan in de öyle yaz.
Ya arkadaşım A, I, V, Z, Q, P. Ah tuttu lan.
Heh. Monster hem de.
Öyle mi?
Vay.
Ne sandın? <clears throat>
Bunu ne yapıyorduk? CTRL miydi?
Delete.
Yap.
Ölürsen affetmem.
Tamam bırak. Kullanılmıyor. Uçmuyor. Uçmadı.
Ha, affetmem dedim ben. Git ohtu değil git.
Ama şey uçmadı ya.
Yapacak inan ki hiçbir şey yok.
Baştan ölürsen ben söverim ha. İyi hazır ver.
Zırhım vardı zaten mal.
Senin numlock'un çalışmıyor bence.
Salak numlock'la gitmiyorsun ki.
Hocam ya.
Geri zekalı.
GTA 5'te numlock'la gidiyor herhalde.
Hayatında kaç defa oynadın GTA San Andreas. Üstün bilgi yeteneklerimle.
Oğlum sen 3 yıldır kanala video atıyorsun.
Niye orası?
Çünkü burası benim ilgi alanım. Her şey burada başladı. <laughs>
E haydi atla artık. Ne yapmayı planlıyorsun?
Tamam.
Direkt polis karakoluna mı basacağım?
He amına. Basacağım.
Basabilirsin.
Ya oğlum sikiyorum 5 saniye içinde. Telefonu. Idiot dedi bak.
Sen polis karakolunu bas.
Bir dakika. Fotoğraf çekmeden olmaz.
Ama hala polis takılmadı. Az işkence çıkmadı. Tamam, iki polis daha kurtuluşun yok. Tabii yıldız almazsan.
Oy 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 oy. Za. Lanet olsun federaller.
Aa, polis polis polis, vur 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 vur. Vur vur vur. Kaçma yok.
Tamam kaçma yok. Var dedin.
Kaçıyorsun. Salak ölüyorken kaçarsın dedim.
Ha. Şş, sen kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun?
Henüz sıkmamıştı adam daha.
O da. Ay, yanlış yerde çıkardım.
Daha. Keşke bunun bir cezası olsaydı ama aklıma hiçbir ceza gelmedi. Acı biber de vardı.
Allah belanı vermesin.
Amin.
Buraya gel.
İşte WANRLTV yazsaydım.
Keşke benim mouse'u falan getirseydim. Ne? O ne?
WANRLTV yazsaydım bunlar olmazdı. Bir daha söylemem.
O ne? W A N R T E.
Aha.
Ne o?
Şarjör değiştirmiyorum.
Ne?
Şarjör değiştirmiyorum.
Öyle desene ustam ya. Kalk. Git işin. What the fuck?
Pekala.
Onu babana sık.
Hala söyleme hakkım var.
Mesela hakkımı kullandım.
Artık yok.
Artık yok. Aman vermiyor.
<laughs> O zaman bir stop çekiyoruz. Geldim. Aha SWAT.
Hayır. Hepsi WERT yazmadığım için oldu.
Hadi oğlum ya. Şu SWAT arabası patlamadan bin de bari zırhını al.
Koş.
Shift'le koşuyorsun.
Koşmuyor.
Elinde şey varken koşamazsın.
Sağ. Siz hayırdır? Pistol falan sıkma.
İşte bu da inceliklerden bir tanesi. SWAT aracına binerseniz zırhınız geri gelir. Yoksa gelir. Varsa daha fazla gelir.
İn şu arabadan, lanet olası.
Bitmez. Küt küt. Kaçma yok diyorum. Ölmüyorsun da.
Abi ölüyorum, ölüyorum.
La canına bak.
La ben burada ölürüm.
Bunları zamanından keseceğim. Kimin kazandığını videonun sonuna yazacağım. Çünkü kronometre koymayı unuttum.
Headshot'la mantarım.
Bunları kesiyorum hep.
Niye?
Çalışma dışındasın şu an.
Ne alak?
Ha tamam, başladı süre gene.
Ama değil orada <laughs> ben füzeyle mi? Oha!
Adam manyak çıktı Rıza Bey. Oh, kesiyorum da tamam. Öldün.
Şimdi kaçayım da artık. Ama Skyler.
Tamam, bir yerde duracaksın.
Teker de patlatır. You hate me.
Aa, burada duruyor.
Araba patlayınca inerim. Zafik.
Bence indin indin inmedin. <laughs> Ve Sabri'nin ölüşünü izliyoruz.
I am fucking crazy. Asshole.
Öldün.
Hayır, bir roket sıkmak istiyorum. Öldün.
Katliam.
Bu kadar mı?
Takımından biri katledildi.
Bitti mi yani şimdi video?
Rakip ikiledi.
Bitti.
Rakip üçledi.
<laughs> 4'te 4.
<laughs> Gitti.
Çok güzel, çok güzel. Hesapladık. 3.45 Oğuzhan'ın rekoru.
Ben.
Benimki de 3.40. 5 saniye. Orada var ya, Allahu Ekber dedim, kendime sıktım.
Hadi çabuk gel, çabuk çabuk gel, çabuk gel.
Keşke sıkmayaydım. Cezam acı biber dediler.
Ye, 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 ye.
Meğer ben de bir şey zannettim. Pul biber. Ama bu kırmızı duruyor.
Yapacak bir şey yok. Acı biberimiz yokmuş. Yalnız bu Adana usulü.
Adana bu çocuğu ay.
Adam öldü. Direkt abi yap.
Yapsana hemen.
Ama şeyi bırak bak. Bırak bunu. Heh.
Ay kalk git. Şöyle yerim.
Hani pul biberden yanmazdın.
Şöyle aldım.
Çabuk, işimiz var. Daha sarımsak alacağız.
Dur, dudağıma yapışıyor zaten.
Bu kadar mı yiyeceğim?
Şöyle aldım, dur yine yerim.
Çabuk çabuk, affetmem. Ben yendim. I win.
Boğazım gitti. Telefon çalsın, boşver. Bunu da yiyorum.
Tamam. Telefon da çaldı.
Video like atmayı, yorum atmayı, kendinize iyi bakın.
<laughs>